Herkese merhabalar. Ekonominin Beyin Takımı serisinin zannediyorum ki 13. bölümündeyiz ve sondan bir önceki bölüm bu. En azından şimdilik. Bugün karşımızda modern iktisadın belki de en güncel ve öngörücü okullarından biriyle tanışacağınızı düşünüyorum. Bu da post-Keynesyen iktisat. Yani Keynes sonrası iktisat gibi de çevrilebilir. Post hani sonrası anlamında. Post-Keynesyen iktisadi düşünce okulu. Ki bu okul 2008 finansal krizini önceden gören, günümüzde artan borç yüklerine ve finansal istikrarsızlığı açıklayan ve aslında belirsizliklerle dolu ekonomide nasıl politika yapılmasını gerektiğini gösteren devrimci yaklaşımlar sunan bir okul. Ki bu okulla ilgili kanalda aslında daha evvelden de farklı yayınlar yapmıştık. Bakabilirsiniz. Şimdi post-Keynesyenler aslında çok temel bir soruyla başlıyorlar işe. Eğer gelecekte ne olacağını bilemiyorsak, yani gelecekle ilgili belirsizlik varsa, falcı olmadığımız varsayımı altında ekonomik kararları nasıl alıyoruz? Şimdi neoklasik iktisat, yani aslında standart şu anda üniversitelerde okutulan, yani egemen olarak okutulan, en çok okutulan diyelim düşünce okulu. Bunlar rasyonel beklentiler ve risk hesabıyla çözmeye çalışıyor. Yani insanlar öngörebiliyorlar aslında büyük ölçüde geleceği diyelim. Ama post-Keynesyenler diyor ki hayır, gerçek dünyada radikal bir belirsizlik var. Geleceği tahmin edemezsiniz. Tabii o zaman ekonomi nasıl işliyor sorusuna farklı bir cevap veriyorlar. İşte bu ekonomi nasıl işliyor, bu varsayım altında ekonomi nasıl işliyor sorusunun cevabı aslında hem teorik hem de pratik açıdan bence çok önemli sonuçlar doğuruyor. Şimdi burada hikayemiz aslında 1930'ların Cambridge'inde, İngiltere Cambridge'inde başlıyor. Çünkü bir de biliyorsunuz Boston'ın hafif kuzeyinde bir Amerikan Cambridge var. Harvard ve MIT'nin olduğu, ama hayır, biz İngiltere Cambridge'ine gidiyoruz. Burada John Maynard Keynes'in en yakın meslektaşlarından bir tanesi olan Joan Robinson, bir kadın iktisatçı. Bununla başlıyor hikaye. Robinson sadece Keynes'in teorilerini geliştirmekle kalmıyor aslında, onları tamamen yeni bir boyuta taşıyor adeta. 1956'da Sermaye Birikimi adlı eserinde Keynes'in o kısa dönem analizini aslında uzun döneme genişletiyor ve o modern kapitalizmin dinamiklerini çok daha radikal bir şekilde ele alıyor açıkçası. Bu Robinson'ın temel eleştirisi şu aslında: neoklasik iktisat teorisinin zamansızlığına yönelik. Yani neoklasik modeller sanki zaman diye bir şey yokmuş gibi kurgulanıyorlar diyor. Denge analizleri, matematiksel optimizasyon, işte statik karşılaştırmalar hepsi aslında zamanın tersine döndürülebilir olduğunu varsayıyor. Robinson ise şunu söylüyor aslında: gerçek zamanda yaşıyoruz. Geçmiş geri döndürülemez, gelecek belirsiz ve bu koşullarda nasıl ekonomi yapabiliriz? Şimdi bu soru aslında sadece felsefi bir soru değil, pratik sonuçları da var. Çünkü mesela yatırım kararları geleceğe yönelik kararlar. Bir fabrika kurarken işte önümüzdeki 20 yıl boyunca diyelim ki ne satacağınızı, hangi teknolojiyi kullanacağınızı, işte rekabet durumunuzun ne olacağını bilmiyorsunuz. Veya işte bir şirket kurarken, bir iş kurarken, hatta bir eğitim kararı verirken belki işte bu radikal belirsizlik koşullarında nasıl karar veriyorsunuz? Robinson'ın burada cevabı çok önemli. Diyor ki işte hani konvansiyonlar, yani nasıl diyelim böyle gelenekler, geleneksel olarak verdiğimiz kararlar, işte taklit davranışları, güven duygusu ve hayvansal içgüdüler.
Yani iş insanları mesela gelecekle ilgili objektif hesap yapmıyorlar diyor. Çevrelerindekilerini taklit ediyorlar. İşte genel atmosfere göre karar veriyorlar. Geleneklere, göreneklere göre, geçmişte yaptıklarına göre, sezgilerine güveniyorlar yer yer. Ki bu yaklaşım aslında ekonomik dalgalanmaları çok daha iyi açıklıyor. Robinson ayrıca büyüme teorisinde de ciddi katkılar yapıyor. Neoklasik büyüme teorisi sermaye ve emek arasında bir ikame varsayıyor. Yani ikisi birbirinin yerine geçebilir hızlıca. Robinson bunun saçmalık olduğunu düşünüyor açıkçası. Gerçek dünyada makineler ve işçiler birbirlerinin yerine geçemez diyor. Hem her teknoloji belirli bir emek sermaye oranı gerektirir diyor. Ve bu durumda tabii büyüme dinamiklerini tamamen değiştiriyor. Burada aslında Post-Keynesyen okulun, şimdi bütün isimleri tabii ki sayamayacağım 20 dakikalık bir videoda ama belki de en vizyoner isimlerinden bir tanesi Hyman Minsky. Minsky 1919'da Chicago'da doğmuş biri. Harvard'da Schumpeter'in öğrencisi olmuş ama asıl etkilendiği kişi Keynes aslında. 1986 sanırım yayınladığı İstikrarsız Ekonomi kitabında aslında geliştirdiği o finansal istikrarsızlık hipotezi 2008 krizinden sonra belki ismini o yüzden duymuşsunuzdur, çok büyük ilgi gördü. Çünkü Minsky krizin anatomisini aslında 10 yıllar öncesinde tarif etmişti. Minsky'nin temel tezi şuydu. Kapitalist ekonomiler doğaları gereği istikrarsız ekonomiler ve bu istikrarsızlık finansal sistemden kaynaklanıyor. Çünkü modern kapitalizm bir borç ekonomisi. Yatırımlar büyük ölçüde borçla finanse ediliyor. Ve borç gelecek hakkında vaatler içeriyor aslında. Gelecek yıl bu kadar kar edeceğim ve borcumu ödeyeceğim diyorsunuz. Diyelim ki bir şirketiniz var. Şirketlerin çoğu kendi sermayelerinden, öz sermayelerinden yatırım yapmazlar. Cihat Çiçek izleyen herkes bunu bilir. O da hatta çünkü insanlar şirketleri taklit etsinler istiyor. Borçla yatırım yaparlar. Ama işte borcumu da gelecekteki karla ödeyeceğim diyorsunuz tabii bunu yaparken. Ama gelecek belirsiz tabii ki ve bu belirsizlik aslında, çünkü kar edemeyebilirsiniz, zarar edebilirsiniz. Dolayısıyla borcunuzu kapatamayabilirsiniz. İşte bu belirsizlik finansal istikrarsızlığın temel kaynağı diyor. Minsky finansal sistemdeki aktörleri 3 kategoriye ayırıyor. Hedge finansmanı yapanlar, spekülatif finansman yaparlar, Ponzi finansman yapanlar. Bu hedge finansman yapanlar dediklerimiz hani hem ana para hem faiz mevcut nakit akışlarıyla ödeyebilirler. Çünkü bunlar en güvenli grup zaten. Hedge etmişlerdir borçlarını. Spekülatif finansman yapanlar sadece faiz ödeyebilirler. Ana parayı yenilemek zorundalar mütemadiyen. Ponzi finansman yapanlar ise ne faizi ne ana parayı ödeyebilir. Sürekli yeni borç alarak eskilerini kapatırlar. Şimdi Minsky'nin finansal istikrarsızlık hipotezi bu noktada şöyle işliyor. Ekonomi iyi giderken herkes iyimser oluyor. Kredi verme koşulları yumuşuyor. Spekülatif ve Ponzi finansman artıyor. Sistem giderek kırılganlaşıyor. Sonra küçük bir şok geliyor diyelim. Güven sarsılıyor. Herkes aynı anda borcunu kapatmaya çalışıyor. Ve bir likidite krizi başlıyor. Fiyatlar düşüyor, borçlular iflas ediyor, bankalar zarar görüyor, kriz derinleşiyor. İşte bu süreç finansal istikrarsızlık yaratıyor. Sisteme özgü bir istikrarsızlık ve kaçınılmaz bir istikrarsızlık. Çünkü başarı başarısızlığın tohumlarını taşıyor adeta. Ne kadar başarılı olursanız o kadar risk alıyorsunuz. Ne kadar risk alırsanız da o kadar kırılgan hale geliyorsunuz. Şimdi Minsky'nin bu analizi aslında 2008 krizini mükemmel bir şekilde açıklıyordu. Mortgage piyasası İşte konut kredisi piyasası yani. Türev ürünler, işte yatırım bankalarının aşırı kaldıraç kullanımı, o too big to fail meselesi Minsky'nin tarif ettiği sürecin ta kendisi. Bu yüzden aslında 2008'den sonra Minsky Moment kavramı oldukça popüler oldu finansal piyasalarda. Post-Keynesyen okulun bir diğer önemli figürü, ismini anmazsak olmaz, Paul Davidson. Keynes'in para teorisini çok daha radikal bir şekilde genişletti. University of Tennessee'de çalıştı yıllarca bildiğim kadarıyla. Davidson'a göre para sadece değişim aracı veya hesap birimi değil, belirsizliğe karşı bir güvence aracıydı. Belirsizlik ortamında insanlar nakdi para tutmayı tercih ediyorlar. Çünkü para likiditesi en yüksek varlık malum. İstediğiniz zaman istediğiniz şeyle değiştirebiliyorsunuz. Alım gücü o açıdan hızlıca alım gücüne çevirebiliyorsunuz doğrudan. Ki bu likidite tercihi dediğimiz şey, liquidity preference, faiz oranlarında belirleyen temel bir faktör. Ki Davidson'ın para teorisi çok önemli çünkü para nötr değil diyor. Yani neoklasik teoride yine egemen görüş, para uzun dönemde nötr der. Nötr demek şu demek, sadece nominal büyüklükleri etkiler. Yani fiyatlara yansır para arzındaki artış. Reel değişkenleri mesela işsizlik, işte istihdam, reel ekonomik büyüme bunları etkilemez der neoklasik görüş. Davidson ise paranın reel etkileri de olduğunu, yatırım kararlarını etkilediğini, büyüme dinamiklerini şekillendirdiğini iddia ediyordu. Ki bu yaklaşım aslında para politikasına çok farklı bir bakış açısı getiriyor. Çünkü Merkez Bankası bu bakış açısına göre sadece enflasyon kontrolü yapmamalı, finansal istikrarı da gözetmeli, istihdam seviyesinde dikkate almalı. Çünkü para politikası dediğimiz şeyin reel etkileri de var. Ki Davidson ayrıca endojen para teorisini geliştirmiş biri. Neoklasik teoride para arzı malum Merkez Bankası tarafından dışsal olarak belirlenir. İşte ne bileyim, iktisat dersleri alanlar belki bilirler. Para arzı eğrisi, eğri de değil aslında çizgisi diyelim. Dik bir çizgidir. Çünkü Merkez Bankası kafasına göre istediği gibi belirleyebilir. Davidson'a göre ise para arzı ekonominin içinden geliyor. Yani bankalar kredi verirken para yaratıyorlar. Merkez Bankası bu süreci kontrole çalışıyor ama tam da kontrol edemiyor der. Ki bu analiz 2008 krizinden sonra da çok önem kazandı. Çünkü merkez bankaları hakikaten niceliksel gevşeme, işte bu quantitative easing denilen hikayeyi başlattıklarında aslında bu para politikasıyla para basıyorlardı ama bu para reel ekonomiye bir türlü geçmiyordu. İşte bunun nedeni de Davidson'ın öngördüğü mekanizmalardı denir. Burada yine ismini anmamız gereken bir başka iktisatçı da Kalecki. Keynes'ten bağımsız olarak benzer fikirleri değiştirmiş Polonya kökenli bir iktisatçı ki Kalecki'nin de en önemli katkısı o siyasi iş döngüleri, Political Business Cycle teorisiyle sınıf çatışması analizini birleştirmesi. Kalecki şunu soruyor büyük ölçüde. Eğer Keynesçi politikalar tam istihdam sağlayabilirse neden kapitalist ülkeler sürekli tam istihdam politikası izlemiyor? Cevabı da çok politik bir cevabı var. Çünkü tam istihdam işçilerin pazarlık gücünü arttırıyor. İşçiler daha rahat işten çıkıp başka iş bulabiliyorlar. Bu durum ücretleri yukarı çekiyor ve kar oranlarını aşağı çekiyor. İşte Kalecki'ye göre o yüzden de kapitalistler tam istihdamı hiçbir zaman istemiyorlar. Belli seviyede işsizlik, işte endüstriyel rezerv ordusu tutmak, böyle bir işsiz ordusu tutmak İyi. İyi bir şey yani kapitalistler için ve işçileri disipline ediyor. Bu yüzden kapitalist ülkelerde tam istihdam politikaları hep geçici oluyor. Bir süre sonra enflasyon bahanesiyle kısıtlayıcı politikalara geçiliyor. Ki bu analiz de yine stagflasyon dönemini çok iyi açıklıyordu 70'lerin. 70'lerde tam istihdam politikaları işçilerin pazarlık gücünü arttırmış, ücret fiyat sarmalı başlamıştı. Sonra işte monetarist politikalara geçilip işsizlik arttırılarak enflasyon kontrol altına alınmıştı. Kalecki'nin aynı zamanda bir kar denklemi var. O da basit bir denklem ama sonuçları çok önemli aslında. Karları işte yatırım artı kapitalist tüketimi artı bütçe açığı artı net ihracat eksi işçi tasarrufları gibi bir denklemle ortaya koyuyor. Yani karları belirleyen temel faktör yine burada kapitalistlerin harcama kararları Kalecki'ye göre ki bu denklem işte o profits determine investment, yani karlar yatırımları belirler değil de yatırımlar karları belirler sonucunu da veriyor aslında. Yani yatırım artarsa kar da artar, kar artarsa yatırım artmaz. Bu nedenle de aslında devlet politikaları çok önemli. Devlet harcamaları karlılığı direkt etkiliyor bu görüşe göre. Modern post-Keynesyen okulun daha günümüze geldiğimizdeki önemli temsilcilerinden bir tanesi de Steve Keen. Minsky'nin finansal istikrarsızlık hipotezini modellemiş bir iktisatçı. Özellikle özel sektör borcu konusuna odaklanmış gördüğüm kadarıyla ve temel argümanı da şu, yine benim yorumumla: neoklasik iktisat sadece kamu borcuna odaklanır. Özel sektör borcunu görmezden gelir büyük ölçüde. Ama asıl tehlike özel sektör borcundadır. Çünkü özel sektör borcu net para yatırımı yapar. Ve bankalar kredi verirken para basarlar aslında bir nevi. Bu para da ekonomiye ek talep yaratır. İşte borç artışı sürdürülebilir olduğu sürece sistem büyür ama borç artışı durduğunda büyük bir sorun ortaya çıkar. Çünkü borç stoğu dediğimiz şey ödemeler gerektiren bir şey. Ama yeni para yaratımı durmuştur. Bu durumda işte deflasyonist bir baskı yaratır. İşte bu Keen'in bu dinamikleri açıkladığı modeli debt inflation, debt deflation pardon, borç deflasyon modeliyle açıklanıyor. Borçluluk oranı kritik seviyeye gelince borçlular harcamalarını kısıyorlar, borçlarını ödemeye çalışıyorlar. Bu tutum belki bireysel olarak rasyonel ama toplu olarak yapıldığı zaman ekonomiye zararlı. Çünkü herkesin harcamalarını kısması ciddi bir talep düşüşüne yol açıyor ve talep düşünce gelirler düşüyor, borçların ödemesi daha zor hale geliyor. Ki Keen 2008 krizinden önce Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, İspanya gibi ülkelere özel sektör borç patlamasını bu ülkelerde eleştirmişti ki bu ülkelerde hane halkı borçları sürdürülemez seviyeye çıkmıştı ve Keen krizin kaçınılmaz olduğunu öngörmüştü. Bununla ilgili ayrıca bir yayın yaptım ama post-Keynesyen gelenekten çıkan belki de en güncel akım bu modern para teorisi akımı. Bununla ilgili dediğim gibi başlı başına bir yayın yaptım. İsteyenler orada bakabilirler. Ki bu akımın önde gelen isimlerden bir tanesi Stephanie Kelton. Tabii başka isimler de var ama ve çok radikal iddiaları olan bir akım ama dediğim gibi buna ayrıca bu videoya bakabilirsiniz ama kısaca en azından bu video bağlamında özetleyecek olursam egemen para birimi olan ülkeler dilediği kadar kamu harcaması yapabilir. Borçlanma limiti yoktur. Vergi toplama para yaratmak için değildir Der MMT, işte modern para teorisi veya modern monetary theory İngilizcesiyle. Hükümet kendi para birimini bastığı için o zaman hangi kaynakla sınırlı? Parayla değil aslında, reel kaynaklarla sınırlı der. Yani işte iş gücüyle, ham maddeyle, teknolojiyle sınırlı. Eğer atıl kaynaklar varsa aslında hükümet bunları, yani devlet diyelim, para basarak harekete geçirebilir ki bu da aslında kamu maliyesi algısını tamamen değiştiren bir şeydir. Hani kaynak nereden gelecek, işte bu harcamayı nasıl finanse edeceğiz, yeterince vergi geliri yok sorusu aslında anlamlı bir soru değil bu açıdan. Çünkü aslında asıl doğru soru hangi reel kaynakları kullanacağız? Yani işsizlik varsa bir iş gücü kaynağı var demektir. Atıl fabrikalar varsa sermaye kaynağı var demektir. Dolayısıyla vergilerin de bu noktada amacı para toplamak değil de talepten para çekmektir yine bu bakış açısına göre. Dediğim gibi bununla ilgili videoya ayrıca bakabilirsiniz. Çünkü MMT'ciler aynı zamanda iş garantisi programı da önerir. Hükümet çalışmak isteyene mutlaka işte bir belki minimum ücretle iş vermeli der. Ki bu hem sosyal politika hem de makroekonomik istikrar açısından oldukça önemlidir derler. Ekonomi yavaşladığında aslında otomatik mali genişleme yapılıp aslında hızlandığında otomatik mali daralma yapan bir olgudur derler. Yani bunlara aslında birazcık ayrıntılı olarak bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi Türkiye'ye aslında odaklandığımızda burada, yani post-Keynesyen yaklaşım Türkiye ekonomisinin mevcut sorunlarını anlamak için veya çözmek için bize araçlar sunuyor mu sorusuna geldiğimizde ise evet, bence sunuyor. Özellikle bu borç kısır döngüsü açısından, yani özel sektör borçluluğu ve döviz kuru dinamikleri açısından bence post-Keynesyen teorilerin oldukça ciddi bir açıklama gücü var Türkiye için. Böyle görüyorum. Yani özellikle mesela Türkiye'de şu günümüzde bile aslında özel sektör borcu ciddi derecede yüksek döviz cinsinden aslında ki 2000'li yıllardan itibaren özel sektör borcu hızla arttı. Şimdi bu borçların önemli bir kısmı tabii döviz cinsinden ve bu aslında tam da Minsky'nin tarif ettiği o finansal kırılganlığı gösteriyor bize. Ki aslında ilk aşamada sistem hedge financing karakterindeydi. Şirketler borçlarını rahatça ödeyebiliyordu. Döviz kuru istikrarlıydı. Faizler nispeten düşüktü. Ekonomik büyüme güçlü. Herkes iyimserdi. Ki bu dönemde kredi koşulları yumuşadıkça daha riskli projeler finanse edildi. İşte ikinci aşamada spekülatif finance kısmı arttı. Yani şirketler yavaş yavaş işte ana para ödemekle zorlanmaya başladılar. Faizi ödeyebiliyorlardı ama sürekli o rollover denilen sistemle işte borçlarını sürekli yeniliyorlardı. İşte üçüncü aşamada Ponzi financing'e geçilebilir mi acaba diye bir küçük bir şokla sistemin çökebileceği bir noktaya gelinebilir diye düşünülebilir. Yine hakeza post-Keynesyen teori bence gelişmekte olan ülkelerin döviz kuru problemlerini de çok iyi açıklıyor. Yani Davidson'ın işte belirsizlik bulgusu aslında burada oldukça önemli. Çünkü Türkiye gibi ülkelerde döviz kuru çok oynak. Çünkü belirsizlik yüksek ki bu da birkaç tane kaynaktan geliyor. Yani cari açıktan geliyor, sıcak para akımlarından geliyor, jeopolitik risklerden geliyor veya politik risklerden geliyor. İşte bu belirsizlik ortamında aslında likidite tercihi oldukça önemli. Yerli yatırımcılar hala döviz tutmayı tercih ediyorlar. Çünkü döviz güvenli liman olarak görülüyor. Ki bu davranış kendi kendini de besleyen bir süreç yaratıyor. Döviz talebi arttıkça kur yükseliyor. Kur yükselince döviz talebi daha da artıyor.
Ki Merkez Bankası da işte bu döngüyü kırmak için faizleri yüksek tutmaya çalışıyor. Ama faiz artışı yatırım maliyetini arttırıyor. Ekonomik büyümeyi yavaşlatıyor. Bu da tabii finansal kırılganlığı arttıran bir olgu. Çünkü yavaş büyüme şirket karlılığını düşürüp borç ödeme kapasitelerini azaltıyor. Yine mesela Türkiye'deki enflasyon sorunu veya enflasyonu yönetme sorunu da post-Keynesyen perspektifle analiz edilebilir diye düşünüyorum. Çünkü neoklasik yaklaşım ki egemen görüş bu. Merkez Bankası'ndaki egemen görüş de şu anda en azından para politikasında bu. Merkez Bankası ve işte egemen görüş enflasyonu işte çok para sorunu olarak görüyor aslında. Para arzını kısalım, enflasyon düşsün. Ama post-Keynesyenler burada enflasyonun yapısal nedenlerine odaklanıyorlar. Maalesef bizde bu odaklanmıyor. Yani işte ne bileyim mesela Türkiye'de enflasyonun önemli bir kısmı ithal girdi fiyatlarından kaynaklanıyor ve bunların belirsiz olmasından kaynaklanıyor. Döviz kuru belirsiz olacağı için. İşte enerji, ham madde, ara mal fiyatları döviz kuruna bağlı. Döviz kuru yükselince bu fiyatlar artıyor. Talebi kısarak çözülebilecek bir mesele değil mesela bu. Yine enflasyon beklentileri önemli. Çünkü post-Keynesyenlere göre beklentiler genellikle adaptif olabiliyor. Yani geçmişte yaşanan enflasyonun gelecekteki enflasyonu etkilediğini söylüyorlar. Ki Türkiye'de uzun süreli bir yüksek enflasyon deneyimi olduğu için maalesef enflasyon kalıcılığı çok yüksek. Ki bu durumda işte sadece para politikası yeterli değil. Ciddi derecede yapısal reformlar, ama yapısal reformları böyle IMF diliyle söylemiyorum. Post-Keynesyen dille yapısal reformlar gerekli. Yani işte enerji bağımlılığını azaltmak, üretim kapasitesini arttırmak, ihracat çeşitliliğini sağlamak. Tabii bunlar böyle bugünden yarına hızlıca çözülebilecek meseleler değil. Uzun vadeli politikalar. Kısa vadede ise ciddi bir gelir politikası gerekiyor. Çünkü işte ücret artışları, tarife ayarlamaları diyelim, vergi politikaları, bunlar koordineli bir şekilde yönetilmeli. Yine iş gücü mesela konusunda Türkiye'deki işsizlik sorunu da post-Keynesyen çerçevede analiz edilebilir diye düşünüyorum. Çünkü mesela Kalecki'nin o Political Business Cycle teorisi burada oldukça geçerli. Türkiye'de işveren sınıfı yapısal olarak belirli seviyede işsizlik istiyor. Çünkü tam istihdam işçilerin pazarlık gücünü çok arttırır. Bu nedenle sadece makroekonomik büyüme politikalarıyla tam istihdam sağlanamaz denebilir yine. Çünkü gene yapısal politikalar gerekiyor. Aktif iş gücü politikaları, mesleki eğitim programları, girişimcilik destekleri. Mesela yine modern para teorisinin iş garantisi önerisi Türkiye için çok değerli olabilir. İşte eğer hani tabii bunu uygulayacak bir siyasi irade varsa demek gerekiyor. Yine post-Keynesyen endojen para teorisi bence Türkiye'deki kredi döngülerini açıklamakta kullanılabilir diye düşünüyorum. Türkiye'de bankalar kredi verirken para yaratıyorlar tabii ki. Merkez Bankası bu süreci tabii ki etkilemeye çalışıyor ama tam olarak kontrol edemiyor. Yani 2010-2013 döneminde mesela kredi genişlemesi çok hızlıydı Türkiye'de. Bankalar rekabet halindeydi. Kredi standartları düşüktü. Özellikle tüketici kredileri ve konut kredileri çok hızlı büyüdü. Bu dönemde ekonomik büyüme güçlüydü çünkü kredi genişlemesi talebi arttırıyordu. 2013'ten sonra yavaş yavaş durum değişmeye başladı. O Fed'in işte taper tantrumu sonrasında sermaye çıkışları başlamaya başladı Türkiye'den ve Türkiye'ye gelen döviz azaldı. Bankalar daha temkinli davranmaya başladılar. Kredi büyümesi yavaşladı.
2016-2018 döneminde siyasi baskıyla kredi genişlemesi yapıldı. Burada işte kamu bankaları lider rol oynadılar. İşte bu kamu KGF kredileri, düşük faizli kampanyalar. Bu kısa vadede canlandırıcı etki yaptı ama uzun vadede çok ciddi bir finansal kırılganlık yarattı ki 2018 krizi sonrasında işte kredi daralması yavaş yavaş pandemide yine birazcık hızlansa da pandemiden sonra tamamen düşmeye başladı. Artık bankalar zarar yazmamak için daha seçici davranmaya başladılar ve bu da tabii ekonomik durgunluğu etkiledi. Yani işte farklı farklı şeylere bakabilir. Yine mesela <coughs> özür dilerim. Kamu maliyesi açısından mesela modern para teorisi perspektifinden Türkiye'deki kamu borcu hikayesine bakılabilir. Mali sürdürülebilirliğe bakılabilir ama modern para teorisi hakkında ayrıca bir yayın yaptığım için ona girmiyorum. Ama özellikle aslında bu post-Keynesyen iktisatın zengin dünyası hakikaten bizim için yol gösterici olabilir. Yani bu okulun temel mesajı gördüğüm kadarıyla şu: ekonomi belirsizlikle dolu, mükemmel öngörü imkansız, o zaman politikalar da bu gerçekliği dikkate almalı. Yani Robinson'ın işte tarih geri döndürülemez vurgusu, Minsky'nin finansal istikrarsızlık hipotezi, Davidson'ın belirsizlik teorisi, Kalecki'nin politik iktisadi analizi, bunların hepsi aslında belki de aynı noktada buluşuyor. Ekonomi sosyal bir sistem, doğal değil. Ki bu perspektif bence Türkiye için çok değerli. Çünkü Türkiye maalesef ve maalesef belirsizlik seviyesi çok yüksek bir ülke. Politik riskler, jeopolitik riskler, dış finansman bağımlılığı, yapısal sorunlar, bunlar tabii ki pek çok öngörülemeyen şok yaratıyor. Ve post-Keynesyen yaklaşım işte bu şokları dışsal görmüyor aslında. Asıl mesele o. Sistemin doğal bir parçası olarak görüyor. O yüzden de aslında her zaman hazırlıklı olmak gerekiyor. Finansal sistem sağlamlaştırılmalı, kamu kapasitesi güçlendirilmeli, sosyal güvenlik ağları geliştirilmeli. Tabii ki de belki de en önemlisi ideolojik dogmalardan kurtulmak gerekiyor. Yani piyasa her zaman doğrudur. Devlet hiç karışmasın. Borçlanmak günah. Yani bu gibi basit formüller gerçek dünyada işe yaramıyor. Pragmatik, esnek, durum odaklı yaklaşımlar gerekiyor ki Minsky'nin 2008 krizini öngörmesi bence tesadüf değildi. Post-Keynesyen analiz hakikaten gerçekliğe yakın, daha yakın hatta diğer iktisadi düşünce okullarına göre. Çünkü belirsizliği, güç ilişkilerini, kurumsal faktörleri hesaba katıyor. Ki bu yaklaşımı öğrenmek bence günümüz dünyasını anlamak için de şart diye düşünüyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı, hype atmayı, paylaşmayı arkadaşlarınıza, dostlarınıza unutmayın. Yorumlarınızda Türkiye'de hangi post-Keynesyen politikaların uygulanabileceğini de yazabilirsiniz. Tartışalım. Çok isterim tartışabilirsek. Ve özellikle finansal istikrar ve borç yönetimi konusundaki görüşleriniz oldukça değerli olur diye düşünüyorum. Kanalı her türlü desteklemeyi lütfen ihmal etmeyelim. Şimdilik bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki seride devam edeceğiz. Bir sonraki yayında Ekonominin Düşünce Babaları serisine, ama bir yandan da diğer serilerimiz, ülke ekonomileri, yeni dünya düzeni, yatırım araçları da devam ediyor olacak. Yine aynı zamanda güncel konularda, yani ad hoc bazı konular ortaya çıkarsa, yani bu serilerin dışında tabii ki onları da yine elimden geldiğince yorumlamaya, anlatmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum.